Görükle'ye su kaçağına çağırdılar bizi. Ee, bu araştırmamızın sonucunda kaçağın biz, tabi buralara geçen sene de gelenler olmuş ama kaçak olmadığını söylemişler ama bu müşterimizin evin her tarafları kabarmış. Araştırmamızın sonucunda soğuk suda kaçak olduğunu tespit ettim ben ve kaçağımız e, tam şu tenin dibinden ek maşörden kaçırıyor. E, taş tesisat beş yüz kırk bir beş yüz doksan altı on yedi on üç kaçak su tespiti, tıkalı gider açma, petek temizleme işleri yapılır. Ablamıza geçmiş olsun. Buranın tabii ki ben e, kırıp tadilatını yapacağım. Fayansını falan yapacağım. Geçmiş olsun. Basar mısın Alaaddin Suya? Bak kaçağımız çok gizli bir kaçak bu. Evet, kaçağımız burayı bir kırıp tadilatını yapacağız. Geçmiş olsun. Abi buraya kimler geldi? Nasıl para aldılar?
Valla buraya daha önce gelenler oldu. Çeşitli aletlerle baktılar. Burada kaçak olmadığını söylediler. Fakat evin duvarları aynı şekilde kabarmaya devam etti. Sağ